Minecraft dünyasına arkadaşlar, ben Samet. Şimdi sizin arkadaşlar Skywars oynayacağız. Arkadaşlar map'imiz çiçekler arkadaşlar. Daha çok video görmek istiyorsanız like atın ya da beğenin ya da yorum atın. Bugün sizlerle arkadaşlar Skywars serisinin ilk bölümü arkadaşlar. Dediğim gibi daha çok video görmek istiyorsanız like atın. Bu arada arkadaşlar herkesin bayramı mübarek olsun. Ellerinizden öpüyorum sizin. Şimdi şunları alalım. Düzenli mi? Tamam. Arkadaşlar ilk bölümde bir tane işte Türk baş çektim. Yazı çıktı. Onun için arkadaşlar sizden çok özür dilerim. Ben ayarlamıştım onu ama yine oldu. Bir sonra arkadaşlar başka bir şeyle çekeceğim. Arkadaşlar video gelmiyor çoktan beri. Çünkü arkadaşlar bilgisayar kalkmıştı. Sen onun için arkadaşlar çekmedim. Şimdi yani daha dün oldu bilgisayarı şeylim koyarımız. Daha dün akşam koyduk. Onun için videoya gelebilir. Direkt şuraya yol yapayım. Kimse yok lan. Şunu düşürebilirsen düşüremem ama. <clears throat> Şimdi şuraya doğru yol yapayım. Aa, adam geliyor. Oltası var. Sen oltan varsa sen davranma. Şöyle suya patladı düşmek. Tamamdır. Suyumuzu geri alak. Ortaya geldik. Aa geldi lan, adam geldi. Elle dalıyor galiba arkadaşlar. Evet tamam, keserim. Elle dalıyor mal bana. Ya heyecandan kılıncını falan attı. Ya da kılıncı yoktu. Şu kaskı alak. Şu kırılır. Kartopumuz da varmış. Okum yok. Var. Gelir ama. Şu ortaya sağ. Şimdi başka adam kesmeye başlayalım. Kaç kişi kalmışız bir bakayım. Tamam. Taş kılıç alayım. Tamam. Şimdi şuraya bakalım. Arkadaşlar bu arada Ramazan bayramı sanki çabuk geçti. Ramazan bayramı kutlayanları arkadaşlar, yani Ramazan yani oruç tutanları tebrikliyorum arkadaşlar. İnşallah Allah kabul eder. Şu, orada adam var değil mi var? Keserim bence. Cici, tamam cici. Cici de oradan düşmeyeyim, dikkatli olayım. Cici cici. Artistin ki bunu sen.
Aha düşüyordum lan. Evet arkadaşlar, burada bu videoda misafir çok gelebilir. Mesela arkadaşlar kuzenim var Salih Furkan, onlar da gelebilir. Ya böyle nasıl diyeyim, rehberlik videosu çekebilir ama misafir de gelebilir. Çok çekeriz onlarla arkadaşlar. Zaten onlar olmasaydı ben bu videoyu falan çekmeyi öğrenemezdim. Onlar öğretti bana da. Ulan gel. Şuradaki adamın önü. GG. Şunu hemen yiyeyim de adam falan gelir sonra. İşe yarar bir şey var mı? Elmas kılıç yaparım birazdan. Şimdi güçlendirilmiş. Şimdi şunları atayım işe yaramayanları. Oh, lag olmuş birdenbire bana vuruyorlar zannettim. Şu ağları da atayım. Arkadaşlar umarım videomu beğenirsiniz, emeğimi boşuna çıkarmazsınız. Çünkü ben bu videoyu güzel olması için elimden geleni yapacağım. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenmeniz için elimden geleni yapacağım. Şimdi 3 kişi, 2 kişi kalmışız. 3 kişi kalmışız, ben de yok ha. Aa, şuradaki adamı da gördüm. Keser miyim acaba? Kaç. Aa, şuradaki adamı keseyim de. Yani şimdi o gelir de onları kapıştırmaya çalışacağım. Oo. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oy oy. Ellerim ağrıdı. Aa, kapışıyor. Tamam keserim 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 mi keserim mi keserim mi? Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok video görmek istiyorsanız like atın. Hoşça kalın.